Değerli izleyicilerim ve öğrencilerim, gene Mblock ile Yapay Zeka serisinin bir videosundayız. Bugünkü uygulamamızda görsel işleme kullanılarak bir gözlük tanıma uygulaması yapacağız. Yüzümüzde gözlük var mı yok mu, buna dair bir uygulama yapacağız. Bunun için gene paket bir eklenti olan bilişsel hizmetler eklentisini ekleyerek başlıyorum. Daha sonra kodları başlatmak adına yeşil bayrağa tıklandığında kod bloğunu kullanıyorum. Bilişsel hizmetler kod blokları bu şekilde ekledikten sonra açılıyor. Burada gözlük tipini bir saniye sonra tanı kod bloğunu kullanarak farklı gözlük tiplerini görüntüleyebiliyorum. Burada görüntüleyebiliyorum. Güneş gözlüğü var mı da? Peki hangi gözlük türlerini tanıyor? Güneş gözlüğünü, okuma gözlüğünü, yüzme gözlüğünü ve gözlük yok diye bir seçenek var. Bunları tanıyabiliyor. Şimdi minik bir uygulama yapacağız. Bunun için tabii gene web kamerası aktif hale gelecek. Gözlük tipimi 2 saniye sonra tanısın ve eğer benim şöyle okuma gözlüğü olsun. Eğer okuma gözlüğüm varsa benim gözlüğümü 3 boyutlu kalemle yaptığım için biraz garip bir görüntüsü var. O yüzden biraz nüktedanlık olsun diye 2 saniye boyunca merhaba demesin de o nasıl bir gözlük desin. Onu sağlayalım. Eğer gözlüğüm algılayamazsa da sen de gözlük yok desin. Şöyle bir üzülme ikonu olsun. Ve bu father kuklasının içerisine kostümler ekleyerek şöyle siliyorum diğer kostümlerini. Birden fazla kostümü var, görüyorsunuz siz de. Bir gözlüklü insan kuklası, bir de gözlüksüz insan kuklası ekleyeceğim. Şuradan boy 2 benim işimi görecektir gözlüksüz için. Bir de boy 12'yi kullanacağım. Daha önce ben bunlara baktım. Boy 12'yi kullandık. Şimdi tekrar kod kısmına geliyorum. Öncelikle her yeşil bayrağa tıkladığımda o father kuklası, yani o baba figürü oyuna başlasın. Projemde bu gözüksün. Eğer okuma gözlüğüm varsa 2 saniye sonra gözlüklü olan kostüme geçsin isterim. O da boy 2'ye tekabül eder. Eğer gözlük yok ise de boy 12'ye geçsin istiyorum. Şimdi tam ekran yapıp çalıştırıyorum. Kamera açıldı. Bakalım ne diyecek?
Evet, sende gözlük yok dedi. Tam tersi yapmışım. Gözlük olmayan buraya gelecek. Gözlük olan buraya gelecek. Tekrar başlatıyorum. Tam ekran yaptım. Tanıma sonucumu şu an ekrana yazdıracak. Sende gözlük yok dedi ve gözlüksüz bir kılığa geçti. Şimdi 3 boyutlu kalemle yapmış olduğum gözlüğümü gözüme tutaraktan test edeyim. O nasıl bir gözlük diyerek gözlüklü bir kılığa geçti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmaya devam edin.